Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık, fos fos, bayatlamayan şerit poğaça tarifi vereceğim. Çok lezzetli, yumuşacık bir poğaça. O zaman detaylarına geçelim. 1,5 su bardağı ılık sütümüz var. 1 paket kuru maya, isterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı toz şeker. Bunları güzelce mayamız eriyene kadar karıştıracağız. İçerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yumurtanın akını kullanıyoruz. Sarısı üzeri için 2 tatlı kaşığı tuz. Ve unumuzu ilave ediyoruz. Azar azar ekleyelim. Kulak memesi yumuşaklığında olacak. Ben yaklaşık olarak 4 su bardağı un kullandım. Sizin ununuz markasına göre farklı olabilir. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Yaklaşık olarak bir 30-35 dakika mayalanmaya bırakacağım. Üzerine streçleyip Evet, mayalanma işlemimi gerçekleştirdim. Mandalina büyüklüğünde bezelere ayıracağım. Evet, bezelere ayırdım. Oval bir şekilde hamurumu açacağım. Ben içine lor peyniri kullandım. Siz isterseniz farklı bir peynir kullanabilirsiniz. Bu şekilde katlıyoruz. Yanlarını bastıralım açılmaması için. Bu şekilde aparat kullandım ben. Sizde yoksa bıçak yardımıyla da kullanabilirsiniz. Altına ve üstüne biraz un serpelim yapışmaması için. Bu şekilde tepsimi bitirdim. Üzerine bir yumurta sarısı kullanıyoruz.
İsterseniz üstüne susam veya çörek otu da kullanabilirsiniz. Ben tercih etmedim. 180 derecede önceden ısıtılmış fırınımızda üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Ve şerit poğaçalarım hazır. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.